Herkese merhabalar. Hepinizin merak ettiği Pendik Stadyumu'nun yanındaki evlerden birine sizlerle birlikte gireceğiz. Hadi gelin. Tabii ki önceden izinleri aldık. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Herkesin konuştuğu o balkondayız.
Genellikle arkadaşlarımız oluyor, aileden tanıdıklarımız, akrabalarımız hep beraber izliyoruz.
Maç.
Stadın içinde gibiyiz. Her şey şahane.
Şimdi evin sahibi Emrah Bey'le de konuşacağım. Size de şunu sormak istiyorum. Önce manzarayla ilgili söylersiniz belki ama stat ışıkları yeni yapıldı gibi bir şey söylediniz başlamadan önce. Bununla ilgili bir şey ekler misiniz?
İkinci ligden beri takip ediyoruz. İlk defa bir akşam maçı oynanacak. Işıklandırmalar yeni yapıldı. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Hani güzel bir maç olur.
Güzel bir maç olur, evet. Arkadaşlar bu müthiş manzarayı sizlere göstermek istedim. Sağ olsunlar bizleri de kırmadılar. Bugünkü maçta da iki takıma da başarılar diliyoruz. Şöyle son kez gösterelim ve kapatalım.
One, talk like the wind in my chest to that sun. G five in the U S to